Bir önceki durduğum çeşmede su akmıyordu. Burada çok güzel su akıyor. Bir güzel su içeyim buradan. Oo, burada havuzlar da var. Acaba alabalık falan mı yapıyorlar? Çadır atmalık da güzel alan. O arılar fena. Matahır Keskin. M. Tahir Keskin. Hayratı 1973.
Alanya, Antakya. Oy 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 oy. Oh, oh, nereye geldik? Nereye geldik biz ya? Başka bir ana yola geldik. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Bura daha güzelmiş. Bura daha güzelmiş. Yol gitgide otoban oldu. Oo, buz gibi tünel. Tünel bildiğin derin dondurucu.
Yakın çekim yap.
Açık. Of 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 of. Müthiş. Evet, sahile inmeye bir 10 kilometre yolumuz kaldı. Akdeniz sahiline iniyoruz artık. Harika manzaralar eşliğinde tabii ki. Oy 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 oy. Bayıldım şu dağın heybetine ya. Çok güzel ya. Neyse, hadi gidelim. Mağara gibi bir şey var orada da. Mağara değilmiş orası. Mağara zannettim. Ama aşağı taraf çok güzel. Dere geçiyor bir tane. Su var. Buralarda bir yerde Herkül Köprüsü varmış. Öyle gösteriyor navigasyon ama. Herkül Köprüsü. Durmayacağım, geçeceğim. Size kısa bir bilgi olsun. Ben durmadım ama belki siz durursunuz. Hadi bakalım. Yol Anamur devam.
Dostlar, Alanya'dan Gazipaşa Anamur giderken bir eski yol var, bir de yeni yol var. Şu an yeni yolda tadilat varmış. Bizi mecburi eski yola soktular. Geçen sefer ben girememiştim bu yola. Şimdi eski yola girmiş olduk. Keyifli bir yoldur. Biraz çekim alırız giderken. Evet dostlar, Akdeniz'in sıcağına geldik yine. Anamur'a giderken mola verdim. Ve her zamanki gibi denizin güzelliği insanı cezbediyor. Evet, bu eski yol bayağı keyifli. Daha doğrusu şöyle söyleyelim, Alanya'dan Gazipaşa, Silifke, Anamur, buraların eski yolları gerçekten çok manzaralı ve güzeldi. Şimdi yeni tüneller yapılıyor, yeni yollar yapılıyor. Bu sahil şeridinden uzakta bir yere yapılıyor. Oralardan geçince tabii ki bu manzaraları göremiyorsunuz. Bu yolu da sürekli bence açık tutmalılar ki insanlar en azından nostalji yapsınlar. Yani bu yollarda bir tercih olsun en azından. Heh. Turistler de yavaş yavaş gözükmeye başladı. Evet, Anamur, biz geliyoruz. Muzun diyarı. Muzun diyarı Anamur.
Geçen sezon Gazipaşa'da bitirmiştik turumuzun 3. sezonunu. Yol bazen de dostlar hani düz olsun, basıp gidelim dümdüz bir an önce. Yani yol biraz da manzara demek. Yani otoyolları yapanlar için söylüyorum. Tamam, varacağın yere hızlı varmak önemli de. Ama en azından hani bu eski dokuyu, bu eski yolları, manzarası güzel olan eski yolları bozmadan, kapatmadan tabii ki yeni yollar yapılabilir. Bu yollarda bir tercih meselesi olabilir. Yine benim 2 bölüm çıkacak herhalde. Gazipaşa'yı geçene kadar yine bir sürü çekim aldım. Dayanamıyorum. Normalde planım Gazipaşa'yı geçene kadar hiç çekim almamaktı. Hani malum geçen sezonu, yani benim turumun 3. sezonunu Gazipaşa'da bitirmiştik. Son bölümde oraydı. Dedim oraya girmeyeyim artık bir daha. Anamur yolunda çekim alırım dedim ama nerede? Aa, gel gel yarışalım yarışalım gel. Yavaş yavaş da Gazipaşa'ya yaklaşıyoruz. Evet, buradan dalalım abi Gazipaşa yoluna. Haydi bakalım. Selam olsun Gazipaşa. Yine ben geldim ve gidiyorum. Geçen sefer senin bölümünü yapmıştık. Buraya kadar yapmıştık. 3 sezon boyunca Sinop'tan başlayarak kıyı şeridini, tüm sahil şeridini dolaşarak Gazipaşa'ya kadar geldim 3 sezon boyunca. Bu da 4. sezon. Gazipaşa'dan devam edeceğiz Hatay'a kadar. Sahil şeridi bitmiş olacak Batı Karadeniz hariç. Sinop'tan, pardon, Doğu Karadeniz hariç sahil şeridi bitmiş olacak. Sinop'tan doğuya doğru bir sahil şeridi programı daha olacak ama ne zaman olur bilmiyorum. Öncelikle Hatay'a kadar bitirelim. Daha sonra Güneydoğu, Osmaniye, Urfa, Antep, Maraş filan filan derken Van'a kadar gideceğiz arkadaşlar. Yani planım öyle bir değişiklik olmazsa Van'a kadar gitmek yani planım. Tüm doğuyu ve güneydoğuyu bitirmek bu çıktığımız turda. Ama kısmet, bakalım. Yol değişkenliğe gebe. Hadi bakalım, Anamur yolundayız artık. Evet, kırmızı ışık. Evet, yeni yollar, yeni yerler. Devam ediyor turumuz. 2025 Mayıs'ın 7'si bugün. Mayıs'ın ilk haftasındayız. Yeni bir macera başlıyor. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. Yine güzel yerler görürüz umarım. Güzel yerlerde çadır kurarız. Güzel yerlerde konaklama yaparız. Güzel destinasyonlar yaparız. Hadi bakalım, hayırlısı. Evet, çobanlara gelmişiz. Selam olsun çobanlar. Bu abi de durdu ya. Beyrebucak. Çobanlardan çıktık, Beyrebucak'a girdik. Yalnız dünle bugün çok uzun yol yaptığım için gerçekten yoruyor yani insanın poposu acayip. Acayip böyle iki gün üst üste yol yapınca öyle.
Aşağı tarafta efsane manzara var. Zeytin Adaymış burası. Zeytinada'dan geçiyoruz. Evet dostlar, Anamur'a gidince bir yemek yiyeceğim. Daha önce benim orada tanıdığım bir lokanta var. Çok hesaplı veriyor. Gerçi Anamur'da yemek sektörü hep hesaplı galiba. Orada iyice bir karnımı doyuracağım. Sonra Anamur Pullu Tabiat Parkı'na geçeceğim. Pullu. Orada bir gün mü kalırım, iki gün mü kalırım bilmiyorum. Belki 2 gün kalırım. Çünkü bayağı yoruldum. Yorgunluğu atayım diyorum. Bugün ve yarın. Sonra Mersin'e doğru devam edeceğiz tabii ki.
Zeytinada. Görüşürüz.